Herif korkmamış ağa. Bir tanıyan eden çıkar. Yakalanırım dememiş, Çukurova'ya gelmiş, fabrikalar almış.
Fakat adamda ne para vardır ha? Silah kaçakçısı ne demek ya?
Ne demek?
Nasıl ha?
Silah kaçakçısı ne demek?
Yani çok zengindir demek istemiştim ha.
Çok zengindir ha?
Yani koca koca devletlere silah satmış neticede.
Öyle çolak ağa, bizim Çukurova gibi yüz Çukurova'yı satın alır diyorlar.
Yok deme ya, amma büyüttünüz adam be, amma büyüttünüz be. Nerede şimdi bu adam?
Nezarette.
Ya gördünüz mü işte? Madem o kadar büyüktü de ne diye yakalandı? Sizin öyle korkmamış, yok böyle yapmış dediğiniz adamınız şu anda nezarette üç buçuk atıyor. En iyi ihtimalle de otuz yıl hapis cezası alacak. Ha, o da ecnebiler ille bize verin, cezasını biz verelim demezlerse ya. Ecnebiler de alır mı alır ha. O zaman boynuna yağlı urgan mı takarlar? Yok zindan köşelerinde mi çürütürler, orasını bilemem. Siz devam edin, ben geliyorum. Ne lan? Korktun mu? Tırsık mısın yoksa sen?
Yok ağam, korkmadım da.
Ne oldu Vahap? Diken üstünde misin yoksa?
Yok ağam, diken üstünde falan değilim. İyiyim yani.
İyisin, iyisin.
Ha.
Hadi gel benimle. Biraz muhabbet edelim seninle. Siz bir dışarı çıkın bakayım, hadi.
Emredersiniz ağam.
Bu mereti böyle kızgın yağda severim. Etin üstü çıtır çıtır pişiyor. Ama içi yumuşak. Ateş de böyle alttan cayır cayır yakacak.
Doğrudur ağam.
Vahap, sana bir soru soracağım. Sen bu herifin Hakan Gümüşoğlu olduğunu nereden biliyordun?
Sağır mı oldun lan? Sana bir soru sordum. Sen bu herifin Hakan Gümüşoğlu olduğunu nereden biliyordun?
Bilmiyordum ağam. Yani attım tuttu.
Attın tuttu.
Ha. Attım tuttu.
Aptala malum oldu yani.
Yani. Yani ağam. Ben bu adamda bir terslik seziyordum zaten. E gıcığım da kendisine. O arada televizyonlarda hatırlıyorsun bu silah kaçakçısı Hakan Gümüşoğlu filanlar dönüyor.
Ee?
E ben de aha o adam bu adam dedim. Vallahi yani Allah korumuş beni ha. Yarın bu fakire fukaraya bir sadaka dağıtayım diyorum. Adam hakikaten Hakan Gümüşoğlu çıktı ha, iyi mi? Yani adam çıksa dese ki lan sen benim kimliğimi ortaya çıkarıyordun dese, kafama iki el sıksa heh, sadaka falan da kurtarmaz beni. Kurban murban bir şey keseyim diyorum ben. Vallahi anca kurtarır. Ağam et yanıyor.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.